Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte vs atıyoruz. Bu haritada oynuyoruz. Eser kodunu isteyenler varsa şurada yazıyor hemen.
Abi ikimiz takımız. İkimiz takımmışız, bir tane kişiyle vs atacağız.
Takım değil, iki kişi var oğlum. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Takılacak. Gel lan buraya seni patlatacağım. Gel buraya.
Evet, 3 saniye, 2, 1 başladı.
Senin silahın mı var?
Evet. Heh. VS başlasın o zaman. Nerede? Burada değil. Geliyor mu? Gelmiyor. Aa, evime geldi. Bu nerede? Çatıda. Şuradan çıkalım. Oğlum ya, o kadar yakından anlamadım.
Abi ben taramalı tüfek vardı ya.
Evet. Taramalı tüfek mi M416 Ege?
Ha. Ben çok güzel.
Ah be. Aldım. Çıktı an. Havada vuramam. Yere düştü. Nerede? Boş yere şarjörü doldurayım. Canım istiyorsun. Nerede bu? Nerede? Oo, buraya ne ara geldi?
Pompalı tüfek değil mi?
Evet. Hayır oğlum, bu M24.
Yok elimdeki. Benim elimdeki.
Yok ya. Pompalı tüfek yok bizde.
Çık ortaya.
Keskin nişancı bu.
Nasıl tek daldım?
Oğlum M416. Şuradan ölür müyüm?
Oha ama ya. Adam hile kullanıyor.
Aynen aynen. Çok iyi kullanıyorum. Bu arada 20 olan kazanıyor. Oğlum kendini yakıyor.
Oha ama ya.
Canını azaltmıştım. Ben de oradan canını azalttım diye hemen vurdum.
Nereye düştü? Abi iptal. Aşağıda. Ah be, ilk defa aldım. Aşağı atlamış, haberim yok. Kendi evine uçtu. Hemen koş. Ölmüyor lan.
Adam neredeymiş bak. Neredeyim?
Oğlum ben orayı yakmadım mı?
Bana gelmedi ki.
Gelmedi mi?
Ah be.
Nereye giderse vuracağım. Hızlıca. Allah geliyor. Havada vurar mıyım?
Ah be.
Aldım. Bu arada arkadaşlar daha fazla PUBG videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Lan be.
Gel asıl sen gel. Vaa, katana savaşı.
Katana savaşı demek ha?
<laughs> Hayır, katana savaşı istemiyorum.
Katana savaşı.
Ah geldi. Nerede bu? Oo, arkamdan saldırıyor. Şunu
Ya dur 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 silah. Yanlış yere girdim ben.
havada vurur mu? Olmadı. Nerede ya? Nerede bu? Durun. Nerede bu? Gözükmüyor. Oh. Çok fena vurdu. Bomba attı. Şöyle. Ulan yanıma geldi. Gelsin bakalım. Nerede bu?
Lan. Uy.
Göremedim seni.
Neyse gitmeyeceğim onun yerine. Hayır. Can bas. Nerede lan bu? Şuradan ayak sesi geliyor. Ya basmadı ya. Aa, kendi yerine kaçtı galiba. Lan kaçmamış. Şuraya iner miyiz? Molotov atarsam belki. Onlar o kaçmış. Çok az canım gitti ya. Kendini geliştirmelisin. Nereden sıkıyor? Şuradan sıkıyor galiba. Nerede bu ya? Aa, benim eve gitmiş.
Sen nasıl o şekilde yaptın?
Neyi?
Öyle yan bakıyor biliyorsun. Abi sen nasıl?
Ayarlardan ayarlaman gerekiyor. Aa, vur bir kere ya.
Oha ama ya ben öyle yapamıyorum.
Ya git ayarlardan ayarla ya.
Ben bilmiyorum ki.
Ben ayarlarım. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Benim son 4 sayım kaldı. Aa, yine benim eve gitmiş. Nerede bu? Şuradan
Neredesin?
aldım. Bu arada arkadaşlar, kardeşimle rütbeliye de girmemizi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, abone sayısı geldikçe video sayısını da arttırıyorum. O yüzden abone olabilirsiniz.
Sen buraya gitmemiş miydin?
Ben benim eve uçtum, geri geldim aşağıda. Oo. Kim molotof nereye fırlattı? Hadi sen. Canıma bak. Arkadaşlar bu arada bazı videolarımı öyle bir linçliyorsunuz ki. Linç linç yani. Of, çok iyi aldım. Bu arada arkadaşlar benimle vs gelecek olursa şeye yazabilir. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Yorumlara yazabilir. Yandım bas hemen. Ah, tamam. Uçtu, ben de şuraya hemen uçayım. Burada mı? Çatıya da molotof atacak hali yok herhalde. Of, yani bu arada arkadaşlar bunun gibi vs videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Hadi başka bir oyun modu açıyorum. Başka.
O zaman görüşmek üzere, bir sonraki videomda hoşça kalın.